Merhaba arkadaşlar,
Ana <laughs>
bir dakika, nasıl gireceğim amına koyayım ya? Oğlum ben video girişi yapamıyorum ki, ben şey diyorum işte. Bugün parkur ananızı mı?
Ananı Ananızı sike.
Bugün parkur yapıyoruz Minecraft'ta. Mine kim amına koyayım?
Ne?
Ananı sikim, parkur buradan gözüküyor lan. Neyse. Bu yarram ne yapıyor burada?
Eee, ya yarram gibi.
Bu ne yapıyor lan burada? Selamünaleyküm.
Ben ben görünmüyorum.
Selamünaleyküm.
Ben görünmüyorum.
Amına koyayım. Götten girdim Utku'ya.
Selamünaleyküm.
Ben görünmüyorum.
Nerelisin abi?
Eee e, e, buş.
Şimdi eşeklere bineceğiz.
Ananın abi nereye geldik? Abi bunlar kim?
Bindik eşek. Bin bin eşeklere bin.
Aa. Baba başladı. Baba başladı.
Çok hızlı bir başlangıç oldu.
Çok hızlı bir başlangıç oldu. Aynı bizim.
Çivan'la ben Çivan'ı görmüyorum.
<laughs> Sakat.
Vay ah.
<laughs> Sakat olduk amına koyayım.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Son anda geçtim.
Birinci bölüme geçemiyoruz sakatlıktan.
Deli. Neyse, nereden gidiyoruz buradan?
Vay ananı sikim, mal gibi kaldık burada, gördün mü?
Tutku gel. Hayrettin gel.
A
Beyler map'in ismi neydi amına koyayım?
Spiral miydi kanka?
Parkur Spiral iki.
Parkur spir Spiral iki. Tamam güzel. Tamam da amına koyayım, ben ne yaptım oğlum, deminden şimdiye geldim.
İyi.
Kanka ben de seni takip ediyorum.
Lan buradan gireceğiz ya.
<laughs>
Geri zekalı.
Vay ananı sikeyim.
Geri zekalı.
Eşek.
Deli.
Amına kodumun delisi.
Oğlum siz neredesiniz amına koyayım?
Oyunu bitirdik, Çivan hala ilk ilk saniyede amına.
Şimdi siz neredesiniz amına koyayım?
Bir dakika bekleyin amına. Ne oluyor lan?
Usta ben çok parkur G G olduğu için ben de yani ben biraz hızlıyım.
Kardeşim.
Ananı sikeyim. Speedrun yapıyorum ben şu anda he. Yani o kadar kolay ki. Ki ben hala birinci level'da. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ne oluyor? Böyle.
Ananı sikerim, ne oluyor? Sıcak orospu aldım.
Orospu. Sıcak orospu.
Ay anan.
Oo, orospu kurbağaya dönüştü.
Beyler son son bitiren so
Oh yeah. <laughs> Nasıl öldüm ben orada?
Nasıl yani? T P var mı beyler?
Nasıl öldüm?
Hayırdır? Ananı sikeyim.
Yok kanka, checkpoint kanka.
Baba nasıl gelecek oğlum? Aa! I! Aa! Aman koyayım.
Çivan boşalıyor.
Ucunda kaldı. Yanlış yer.
Tık tık.
Kanka teleporttan sanırım yetmiş iki kere ışınlandım amına koyayım.
Ananı.
<laughs>
Deli, deli, ben deli.
Ben yani ben ben yani yani çünkü kolay.
Çünkü easy.
Çünkü zor.
Ananı s- Tamam, sıkıntı yok.
Aa.
Sıkıntı yok. Sıkıntı hiç yok.
Easy peasy lemon squeezy kuzi caddani.
Aa. Aa.
Beyler ben sikimi kesiyorum. Benden günah gitti. Buradan buraya.
Ya senin ananın.
Deminden şimdiye geldim.
Selamünaleyküm.
Ne yaptım oğlum ben? Ananı sik. Tamam tamam anladım anladım.
Heh.
Buradan buraya. Buradan buraya. Tamam amına koyayım, basitmiş ya. Salak gibi. Aa. Üstüme iyilik sağlık olsun.
Helal olsun dayı oğlu.
Bak buradan böyle cuk. Cuk. Ananı b- Sinirden orospu oldum.
Oh yeah, geçtim. Ah.
Ananı sikeyim, ben bir de sağa atladım.
Şş, oğlum.
Evet arkadaşlar, bir anda buraya geldim.
Şey bak.
Ee, video biraz bozuldu da <clears throat> onu hallederken buralara geldik.
Aa.
Maden yaptım biraz.
Sana götten.
Ananı...
Aa.
Selamünaleyküm. Kardeşim yine kayıt bozuldu da.
Vay senin kaydının amına. Ah! Ah!
Baba kayar.
<laughs>
Kanka kayıt bozulmuş mu?
<laughs>
<laughs> Aa.
Aa orospu oldum. Ananı sikeyim, yeşillik.
Oo.
Gözüne götüne.
Tamam düşmedim. Hiç sıkıntı yok.
Oh.
Vay senin götünü sikeyim ya.
A. A. O. O. O.
Kardeşim sıfır T P'siz oynuyorum. Sizin gibi noob değilim.
Ne T P'si kardeşim?
Ama s- T P ne kanka?
O ne demek?
Sek sek der lan. Aa.
Fıttırık oldum amına koyayım.
Ya ananın
Vay ananı bacın. Vay ananı sikeyim, ben buraya boşuna mı atlıyorum? Ananı sikeyim, kayıt boz...
<laughs>
<laughs>
bıttır vızlık.
Buradan buradan amcık.
Ya burası bir şey. <laughs> Arıyorum bir saat.
<laughs> Dönme dolap oldu yavşak. Canı! Nereye geldim lan, korktum amına koyayım.
Ananı s-
Oğlum siz neredesiniz amına koyayım?
Kayıt bozulmuş kanka, biz ilerledik.
Uçarak gidiyorsun ama.
Kanka ne kaydı? Ananı sikeyim. Utku.
Ana. Heh.
Ne oluyor, ananı götünden sikeyim. Oo, ha, tamam düzeldi düzeldi <laughs> tamam.
Kayıt bozuluyor. Ananı sikerim kanka.
Tamam ananı sikeyim. Ananı s- Oo tamam düzeldi, tamam sıkıntı yok.
Piçlere bak amına koyayım.
Amını sike.
<laughs>
<laughs> Deminden şimdiye ışınlandım ananı götünden.
Isından.
Bu lavuk da ışınlanamadı ki. Pardon, geçemedi ki.
Oğlum oradan değil amına koydu.
Aa sen niye söylemiyorsun ki bana?
Kanka ve arkamdasın ya, görüyor sandım.
Kanka ben gözüm görmüyor. Körüm ben. Orospu oldum.
Kanka Şivan niye hile yapıyor bu arada?
Siktir git lan, ne hilesi.
Delu, Delu kim?
Kay- Ben de kayıt alıyorum oğlum.
Ah!
Sen de mi kayıttasın? Senin YouTube kanalının ismi ne Şibat?
Tabii. Abuzer bir iki üç. Görmüyorum ki amına koyayım.
Oh! Tamam. Sıkıntı yok. Buradan hep...
<laughs>
<laughs> Oğlum öyle bağırmasam geçemiyorum amına koyayım.
Ne oluyor dedim.
Ne gülüyor? Beyler. Beyler bir gidiyor bak. Evet tamam tamam. Gitme tamam.
Kayıt gitti amına koyayım.
Kayıt, kayıt yerinde yerinde bir şey yok.
Kanka kaydın amına koy.
<laughs>
<laughs> Böyle kayıt mı olur abi?
Ananı sikeyim.
Ah. Oo.
Oo! Az kala taşaklarım büzüşüyordu. Az kala bak, çok az kalmıştı.
Ananı sikeyim.
Tam görmeden yapıyorum Utku'nun yönünden. Nerede? Nerede?
Ya ya!
<laughs> Yalan amına.
Ananı sikim. Yanlış kişi düştü ya. Ananı sikeyim, ne oluyor? Oo!
Kardeşime sen hayırdır amına koydu.
Aa, ananı sikeyim kay.
Amına kodum piçi.
Oğlum bug'a girdi, gördün mü? Bak bak lag'a giriyor, ben hiç uçmuyorum, görüyor musun? Nasıl oluyor la?
Kanka ben anlamadım ki.
Eyvallah. Ne oldu lan, bug'a girdi amına koyayım. Ben nasıl buraya geldim? Allah Allah.
Amına kodum. <laughs>
Ananı götünden sikeyim, ne oluyor? Oha lan.
Kanka oyunu yapan bu arada bug'lı yapmış ya oyunu.
Oğlum.
Evet biraz bug'lı.
Kanka bug'a baksana abi bırak.
Bak. <laughs> Diyor ki kendi kendine.
Kanka. <laughs>
<laughs>
Kanka bir kayıt bozuluyor, bir bug'a giriyor.
Bana bak. Ana.
Ben anlamadım ki.
Amına Utku parkur yapmıyor ki, sadece tepe atıyor amına koyayım. <laughs>
Beyler ne oluyor, ananı sikeyim. Bilgisayarım ele ele, ele geçirdi.
Dur dur. <laughs>
Ana sikeyim, dur dur ana dur.
Ya dur am.
Hıçkırlar vuruyor.
Emin nereye gidiyor ben onu takip ediyorum.
Ben de.
Kanka oyuna bak amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Kanka böyle oyun anası.
Bura nereye ya?
Tamam oğlum tamam dur.
Ananı sikeyim, ne oldu lan?
Dur dur.
Ha, oyun bozuk biraz ya.
Allah Allah, ben buraya nasıl geldim ya?
Baksana kanka böyle oyun mu olur?
Nasıl ya?
Ananı.
Bir kere dur <laughs> kendi hakkımla geçeyim ama. Bu ne yapıyor oğlum? Buradan buraya ışınlanıyor.
Sen burada mıydın amına koyayım?
<laughs>
Vallahi. Ananı sikeyim. Oo.
Aa.
Şu an bir sıkıntı var mı beyler?
Şu ben bende gözükmüyor kanka.
Bakayım.
Bende var ya. He tamam, düzeldi. Son bitiren yarrağımı yer. Nasıl ceza?
O zaman bir taşla iki kuş.
Buraya atlayamıyorum.
Zıplayamıyorsun amına koyayım. Ananı sikeyim.
Tamam tamam atladım sorun yok. Oyun kaydı bir bozsun isterseniz şimdi.
Ah! Tamam. Bak öyle bağırmasam atlayamıyorum. Siktir git.
Aa, aa.
Buradan bir şey. Gerizekalı.
Trene bindim lan ben. Ben trene bindim. Wii! Ananı sikeyim.
Trene mi bindin?
Oyun bitti kanka.
Dur ben de. Ben de bineceğim.
Kanka trene bin, trene bin, trene bin.
Aa.
Ee, burada yol varmış kardeşim.
Trenle.
Mal mısınız siz? Her son bitiren yarrağımı yer ha. Öyle yok, ben duymadım yok falan filan.
Kanka ben ben A F K.
Oo evet.
Mantık. Aa, çivan aklını kullanabiliyor.
Ah!
Siktir git lan piç.
Bak. Gördün mü? Orospu oldum.
Bak kanka. Oyun bozuk amına koyayım diyorum, inanmıyorsun.
Evet öyle ne oldu ya? Sen niye onun ama oraya nasıl
Baksana amına koyayım.
Atma.
gidiyorsun sen?
Bak.
Çüş.
Amına koydu.
Bu kadar ananı sikeyim, nereye geldim?
Aklı amına koyayım. Lag var.
Ananı.
Oh! Bitti!
<laughs> Ne? Ne? Uhu, ananı sikeyim. Oğlum bu ne kadar keyifli lan. Parkurdan daha iyi amına koyayım.
Gel gel. a- <laughs> Vallahi adam bunun için yapmış amına.
Uhu.
Geri en üste çıktım lan.
Ben de. En dibe indim.
Fena.
Bak.
Karşı bir fotomuz yok mu öyle?
Yok kardeşim.